Lev bega cebel ala cebel. Bir dağ diğer dağ hadsizlik yap. Bega kelimesi teröristlik demek. Haddi aşarsa, dağ dahi olsa ledükkel bâgi minhuma. Hangisi haddi aşmış, bağilik yaptıysa, yani günümüz ifadesiyle dayışlık yaptıysa, teröristlik yaptıysa, P K K'lık yaptıysa, S G D'lik yaptıysa, vatanına, dinine, mukaddesatına baş kaldırdıysa Allah onu yerle bir eder diyor. Allah insanlığa zarar verecek olan bütün en başta doksan gavur ülkesini ve İslam aleminin içerisindeki Müslümanlara zarar verecek bütün şer yapıları Allah'ın Habibin hürmetine hepsi ledükketa, darma duman eyle ya Rabbim. Allah bu DAEŞ'ini de Selefisi, Vahabisini de Allah darma duman eylesin inşallah. Hadise bakar mısın? Kur'an mucize gösterir. Hadis-i şerifler efendim peygamber mucizesi. Kaç yıldır burada ders yapıyoruz. Bugün de bu konu geldi. Haddi aşanı darma duman edeceğim diyor. Şu anda Siyonizm Yahudi mühletini bitirmiştir. Ve içerisindeki Hamas'a karşı yenilmiştir. Ve orada Suriye'de bir şey denedi. Ülkemizin duvarına tosladı. Orada da darma duman olmuştur. Somali'de bir şeyler denedi. Kendilerinin türettiği o azgın paravan şirketlerini kullandılar. Orada da darma duman oldu. Ve inşallah bu azgınların yerle bir olduğunu gözümüzde göreceğiz inşallah. Zerre tereddüdüm yok. Bu kadar bebek katiline Mevla müsaade etmez. Bak hadis burada. Bir dağ dahi haddi aşsa Mevla o dağı yerle bir eder. Sen kimsin ya? Ey Netanyahu sen kimsin? Dağ mısın sen? Bir paçavra. Allah'ım tez zamanda bunları darma duman eyle. Eder Allah, eder de Müslümanlar gavurun peşinde koşuyorlar. Sorun bu. Müslümanım diyenler gavur hayranlığı içerisinde. Mevla verecek nimetini. Çanakkale'de zaferler nasip oldu. Zaferi kazandıktan sonra Kur'an rafa kaldırıldı. Almanya, İsviçre ve İtalya Allah'tan daha akıllı denildi. Onlar daha ileri, Allah gerici denildi. Memlekete bunlar oldu. Devamı konuşamazsın. Niye? Almanya'ya niye hakaret ediyorsun? Oradaki muasır kanunları sen nasıl gerici görürsün? Evet onlar gericidir, Allah ilericidir. Onlar karanlıktır, Allah aydınlıktır. Kainatın sahibi Allah'tır. Aksini ispatla bana. Aksini ispatla bana. Allah bu gavurluktan kurtarsın bizi. Aksini ispatla. İnsanım ben. Beni yaratan Rabbim beni tehdit ediyor. Bana kulluk etmezsen vuracağım zincire, atacağım cehenneme. Kurtar beni o zaman. Kurtar arkadaş. Şu gençlerimize namaz kıldıralım ya. Şu eğitim müesseseleri, şu kızın erkeğin ayrıldığı günleri görelim. Allah edebimizin, iffetimizin, onurlu, şahsiyetli, vakarlı, arlı, namuslu, evleneceği kişiye kendini saklayan nesillerin olduğu günleri Rabbim tez zaman göstersin ya. Gavurun peşine takıldık, ne oldu yani? Ne oldu ya? Çok mu ilerledik? Bak Allah diyen gençlerimiz bu işi başarmaya başladılar. İsmen dua ediyorum. Allah Selçuk Bayraktar'a kabiliyet nasip eylesin. İlhamlar nasip eylesin. Bütün gayemiz diyor düşmanı mahvetmektir diyor. Evet, Allah ülkemizin selametine, dinimizin selametine kim gayret ediyorsa Rabbim muvaffakiyetler versin. Kurban olduğum Allah'ım.